Zabıta amirlerimiz. Menderes Saltuk, Kürşat Korkmaz sarı kart görmüştür. Recep Kara sarı kart görmüştür. Değerli yağ görevlisi Onur Şen'e sarı kart görmüştür. Ramazan Bircan sarı kart görmüştür. Yağ görevlisi acil bir yağ getirelim.
Evet değerli güreş severler. Az önce cazgır arkadaşlarımız er meydanına geç gelen baş pehlivanlarımıza sarı kart anonsları yaptı. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş başta olmak üzere Merkez Hakem Komitemizin iki bin yirmi beş yılında almış olduğu karara göre pehlivan saatinde er meydanında olacak, saatinde kol bağlayacak, saatinde güreşe başlayacak diye karar aldı. Bunlar da siz değerli güreş severlerin o tribünde beklemenizi önlemek adına, akşam evlerinize erken bir saatte gitmek adına böyle bir karar aldı. Bu anlamda Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş başta olmak üzere Merkez Hakem Komitemize şöyle kocaman bir alkış istiyorum. Evet, kapı, kapı davulları yanıma.
Yunus Emre Yaman, Erkan Taş, Recep Taslak, Salih Erinç sarı kart görmüştür.
Tamamı yanıma.
Evet, baş pehlivanlarımız kura numarasına göre er meydanındaki yerimizi alalım.